Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir dakika. Bugün sizlerle beraber e, çok yine gizli slime yapacağız ama bu sefer gerçekten kimsenin haberi olmayacak. Bu sefer e, yani <clears throat> dışarıda yapacağım slime'ı. Malzemeleri alıp dışarıya gidip yapacağım. Bakalım e, ailem benim nerede olduğunu falan fark edecek mi? Umarım fark etmezler. E, dışarıda yapacağız yani. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Dışarıda gö- gö- görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ben geldim. Şu an bir şey diyeceğim. Dışarıda da yağmur yağıyor. Bir dakika. Bakın yağmur yağıyor. Az çok olsa da yağmur yağıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Yağmur çok görünmüyor. Şimdi ben kamerayı yerleştireceğim. Şöyle ayarladım. Şimdi hemen malzemeleri alıyorum. Dolaptan malzemeleri alacağım. Ay, şu an tutkalları aldım. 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 Şimdi e, malzemeleri ayarlayıp gel. Evet arkadaşlar yine geldim. Şimdi e, hemen yapıyorum. Kamerayı yerleştirdim. Şimdi hemen şöyle ben de yerleşeyim. Şimdi hemen tutkallarımı boşaltıyorum. Ben şöyle ayağa kalkacağım beni tam. Ben şöyle oturayım bari, böyle küçücük duruyor. Ben de bir ayarlayamadım. Neyse ben böyle duruyorum arkadaşlar. Ya da şöyle durayım. Ben böyleyim, böyleyim, böyleyim. Evet. Şimdi hemen tutkallarımı boşaltıyorum. Açabilirsem. Açamıyorum. Bu da naz etti, açılmıyor yani. Tam üstüne bastı. Dur açayım. Heh, açtım. Şimdi şunu da açıyorum. Ay tabakta yani tabakta kirli şey tıraş köpüğü kalmış tabakta. Slime kalmış yani. Şimdi boşaltıyorum.
Boşaltalım. Şu an hava da çok soğuk. Sizin için dışarıda yağmurdayım. Bir de ben hastayım arkadaşlar. Grip oldum. Şu an ama ben terasta slime yapıyorum sizin için. Gözlük düştü. Boşaltıyorum. Böyle iyice. Tamam. Şimdi hemen diğerine geçiyorum hızlıca. Hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Açıp geldim. Şimdi umarım kimseye yakalanmayız. Evet. Döküyorum hemen. Hemen hızlıca dökelim. Şöyle hemen döküyorum. Çok ses yapıyor. Şimdi o zaman hepsini silelim. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Şimdi hemen tıraş köpüğünü ekliyorum. Tıraş köpüğünü çok ekleyemeyeceğim çünkü çok ses yapıyor. O yüzden hemen çalkalayalım. Çünkü çok eklersem çok ses yapar. Bakar mısınız? Her yerde slime var. Hadi bakalım. Sıkıyorum. Bitti. Bitti. Bu gözlük de düşüp düşüp duruyor. Şimdi hemen ım, tıraş köpüğümüzü ekledik. Geliyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Boya eklemeyeceğim bu sefer. Beyaz olsun yine. Yine beyaz olsun. Biliyorsunuz beyazları seviyorum. Şöyle sıkıyoruz. Oldu. Şimdi ama krem eklemeyi unutmayalım. Bu sefer neyi fazla ekledik? Bir dakika hemen. Ellerim de gitti ama.
Ben slime yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben slime'ımı yaptım. Kar gibi oldu, bembeyaz oldu. Çok güzel oldu bence. Sonunda yakalanmadan, yakalanmadan slime yapabildik. Bu üçüncü gizli yapışımız galiba. Üç ya da ikinci gizli yapışımız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Bay bay.